Merhaba sevgili dostlar, bugün Call of Duty Warzone'un içine giriyoruz. Battle Royale tarzında bir oyun. Bayağı da içerikli yapmışlar. Çok da hoşuma gitti. Ben biraz oynadım. 18. seviyeye kadar geldim. Operatörlerimizi seçtiğimiz bir alan var. Silahları güncelleştirdiğimiz, geliştirdiğimiz bir alan var. Dediğim gibi burada klanımızın resmini, klanımızın sembollerini belirliyoruz. Önemli olan burada 4 kişilik oynadığımız bir Battle Royale tarzı var. Tek başımıza yüzlerce kişinin içinde bulunduğumuz, hayatta kalmaya çalıştığımız bir bölüm var. Ama benim en çok sevdiğim bölüm Plunder Trios dediği 3 kişilik ekiplerle rastgele, 3 kişilik ekiplerle oynadığımız para çantalarını çalıp, daha doğrusu helikopterlere yüklediğimiz bayağı heyecanlı, aksiyon dolu bir bölüm. Biz buraya oynayacağız. Umarım beğenirsiniz siz de. Ben bu oyunu gayet beğendim. Hem de ücretsiz bir oyun. PC içinde, Xbox içinde, PlayStation içinde. Şu an 58 milisaniye pingli şey buluyor, maç buluyor. Modeminizin ping durumuna göre maç bulmaya çalışıyor. Ama bayağı bir zevkli. İlk önce bizi haritaya atıyor. Orada ön alıştırma yapıyoruz birbirimizi vurduğumuz. Burada kazandığımız XP'ler de bize tecrübe puanı olarak yansıyor. Şu an 3 kişi buldu. Buna göre bizi bir haritaya atacak. Haritası da çok güzel. Benim hoşuma gitti en azından. Hızlı oyun olması da ayrı artı bir puan bence. Çok seri oluyor her şey. Oyuna hemen alışıveriyorsunuz yani.
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Şimdi buradan bize hazırlamış olduğumuz daha önceki. Şimdi 23 saniyelik bir şey var. Herkesin birbirini vurduğu. Burada tecrübe puanları kazanıyoruz.
Enough practice. Time for the real thing.
Mesela şimdi bu 23 saniyelik bu alıştırma bölümü bitti. Bir tane vurduk. Bir tecrübe puanı kazandık. Bunlar bizim puanlarımızın artmasını sağlıyor. Silah geliştirmede falan yardımcı oluyorlar bize. Yani yardımcı oluyor bize. Atlayalım bakalım. Hadi dostlar.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
Haritadan bölüm seçebiliyoruz.
Voila, that's the place. Stand by to drop.
Enemy dropping into the AO.
Ben şuraya gideceğim. Oo, bizle beraber bayağı da inen var.
Bu kim? Bizden. Burada para kasaları var. Onları topluyoruz. Sol altta da gördüğünüz üzere şu an 53K bir dolarımız var. 10.000 daha bulduk. Bu paraları toplayıp toplayıp sonra helikopterlere yüklüyoruz. Tabi bu öyle kolay olmuyor. Yani helikopterlerin orada bizi bekleyen bir sürü düşman oluyor.
Enemy dropping into the AO.
Birileri savaşıyor. Güzel, şu paraları toplayalım. Birileri uzaktan atıyor. Buralara girmiş bizimkiler. Şurada bir şey gördüm sanki. Evet, şurada bir şey gördüm. Oo, çok güzel oldu. Yaşıyor mu o? Gitmiş. Bunun arkadaşları da olabilir burada. Mesela bunun toplamış olduğu paraları da biz alıyoruz.
I'm moving.
Şu zırhı giymeyi unutmayalım.
Okay, going there.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming.
Uf, iki kişi var orada. Neredesiniz oğlum? Bizimkiler.
Nasıldır be?
Soldier incoming.
Nereden attı lan o bana? Binanın içinden salladı. Göremedim ki. Oo, Allah kahretsin. Oğlum yardıma gelin lan. Çatı dolu.
Enemy UAV overhead.
Vallahi çatı dolu. Bu verdiği zırhları da giymemiz lazım ki hemen ölmeyelim. Şerefsiz. Beni avlayacak. Bizimki burada mı? Oo, burada arkadaşlar varmış. Üf. İçeride indirdiler. Of be.
Mark an LZ for pickup.
Güm. Perişan ettim ha. Giy abi zırhları. Giy. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ben yukarıda tek başıma savaşıyorum. Hı? Çık yukarı.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Lan adam geldi lan, geldi adam. Geldi adam, geldi. Vallahi perişan perişan oldular ha. Nereye atıyorsunuz lan? Yapma yapma yapma. Adamlar bizi perişan edecek.
Şu ne?
Enemy soldier incoming.
Geber. Uf. Nereden atıyorsun lan sen? Bir tane sniper da yok ki şurada beynini indireyim.
Got a bank here if you need.
Enemy dropping into the AO.
Çatıdan çatıya saldırıyorlar. Allah kahretsin lan.
Enemy dropping into the AO.
Adamlar bastırıyor da bastırıyor adamlar. Adamları perişan ettim burada ya. Of be. Bizi de indirdiler yani artık en sonunda. Şimdi bizi burada bir 16, 17, 25 saniye falan bekletiyor. Sonra tekrar haritaya atıyor. Diğer oyun bölümlerinde böyle olmuyor. Bizi bir arenaya atıyor. Bu arenadan da teke tek savaştan sonra eğer kazanırsak onu tekrar haritaya atıyor. Şimdi biz en son orada ölmüşüz. Tekrar o kıyamet alanına gidiyoruz. Ya bizimkiler çok pasif ya.
Enemy dropping into the AO.
Contact.
Elimizde bir silah da.
Okay, going there.
Çok güçlü bir silah değil ama.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Enemy soldier incoming.
Adamlar vallahi tepemizde ha. Öldürdük mü? Öldürdük de o nereden geldi lan? O nereden geldi? Arkamızdan gelmiş ya. Allah kahretsin seni ya. Ya bizimkiler çok pasif ya oğlum. Vallahi. Ne yapıyorsunuz ki burada, ben anlamadım ki ya. Bizim şu helikopter bölgesine gitmemiz lazım.
Enemy soldier incoming.
Çok iyi yaptın. Çok iyi yaptın. Aferin. Vallahi çok mantıklı yaptın. Düşman almaktansa parayı. Geliyor arkamızdan. Of be. Ulan hiç silah yok. Ya oğlum. Tövbe yarabbi ya. Adam gitti roket attı. Kendini uçurttu ya. Bunlarda da hiç adam akıllı silah yok ki.
Benim silah bulmam lazım. Kimsin? Hep açmışlar acı burayı ya. Kim o lan? Buraları hep açmış bunlar. Bir silah bulayım da şunları indirip şu keşlerin oraya gidelim. Yani bu Battle Royale tarzında bence çok
Hostile dropping into the area.
iyi bir oyun olmuş ya.
Watch the skies.
Buradan geçmiş bunlar. Çatıda biri var. İşte şu. Belki biri daha vardır. Verin lan. Bütün aldıklarınızı verin.
Hostile dropping into the area.
Uf, o ne? Vuramadık ki. Allah kahretsin. Neyse 508 binimiz var. Şimdi biz bunu bir helikoptere bağışlarsak bizim kazanma olasılığımız daha iyi de bizimkilerden hiç destek yok ki ya. İnsan biraz destekçi olur ya. Ha, gitmiş. Hayır, elimizdeki silah da o kadar berbat ki. Şunlar çok önemli arkadaşlar.
Bir para kasası. Ver abi şunu, şunu ver ya. Nereden geliyor? Bizimki miymiş lan? Bak bak bak. Geber lan şerefsiz.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Gördüm seni. Oğlum şu mermiyi bir değiştir. Buraya bir yere indi de nereye? Aha.
Locate and secure cash. Hostile attack chopper carrying cash. Down. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Yapma. Yapma yapma. Ya mermi değiştirecek zaman mı Allah aşkına orada ya? Allah Allah. Adam zaten vurmayı bilmiyor, gittik öldük ya. Hep bu bizimkilerin beceriksizliğinden oluyor. Dünkü oynadığım ekip daha başarılıydı. Bir de böyle haritadaki gibi kırmızı helikopterler çıkınca bu sarı alan dolana kadar onları vurmamız gerekiyor. Mesela.
Enemy dropping into the AO.
Nasıl ölmedi? Adam zırh üstüne zırh giymiş demek ki yani. Kurtarsana beni, orada bekliyorsun ya. Çok hayret verici ya. Vallahi. Silah bulamıyorum. Sorun o.
Enemy dropping into the AO.
Bu ne? Aha da para kasası buldum.
Enemy dropping into the AO.
Ben şimdilik şunu... Müzikler acayip gerilim yaratıyor. Allah seni kahretsin. Evet arkadaşlar, görevi bitirdik. Bakalım <clears throat> kim ne kadar bağış yapmış, biz hiç yapamadık tabii. Ama ne kadar topladık. Aynen. Yani bir nebze şey oldu. Ama görevi tamamlamışız en azından. Oyun çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ara ara bu oyunu da atacağım. Oynayacağız. Beraber. 18'den 19'a çıktık. Her XP kazandığımızda değişik şeyler açılıyor. Ya oyun gittikçe derinleşen bir yapıya sahip. Bu da oynanabilirliğini arttırıyor bence. Ne oldu?
Yeni bir bölüme giriyor. Ben bu yeni bölümü oynamayacağım. Bir sonraki bölüm için biraz silah güncelleştirmelerine falan filan bakacağım. Daha henüz başındayız. Bu oyun yaklaşık 2-3 aydır çok sık oynanıyor. Biz de artık girdik bu dünyaya. Her gün olabildiğince video atmaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Check your gear and weapons.